Abi salmıyorlar.
Sen de?
Gidiyorum.
Hadi. Aman tanrım.
Son bir vuruş vur.
Abi direkten döndü. Hasar, şöyle hasar eşek gibi yüksek bir şey oynayasım var.
Ben vurdurucu daha çok seviyorum.
Şu çok vuruyor bak. Wildfire. Sen bu Wildfire oynamıştın değil mi Arca?
Wildfire güzeldi, evet.
Vurdurucu mu seviyorsun sen? Takımda destek yok diyor arkadaşlar. Biriniz destek alabilir misiniz rica etsem bak. Burada ünlem işareti çıktı. Ampul çıktı.
Abi ne desteği ya, gerek mi var?
Ama kilitledik.
<laughs> Ya inanılmaz abi. Burada da aynı muhabbetler ya. Canınız azaldığında rakibin yanında durmazsanız eğer canınız dolmaya başlıyor. Birazcık fight'tan uzakta durmanız lazım. Durdurun onu.
Aa, kaleye girdi.
Evet, bir sıfır gerideyiz. Takım birazcık kötü. Özellikle Arca gördüğünüz gibi kendini kaleye sokuyor.
Beyler şov yapıyordunuz.
Önceki tüm maçları kazandık yani biz aslında.
Yo.
<laughs>
Streak yaptık ya.
Aa, üç sıfır, üç sıfır gidiyorduk.
Böyle bir yalan. Master'a çıkıyorduk aslında.
Gerçekten mi?
Ciddi misin? Abi.
Bir de all chat'ten şey yapıyorlar. Bot team aha yazıyor. <laughs> Takımda taşıyıcı yok, takımda destek yok. Anladım abi.
Z zehre değdin ya.
Top bitti mi?
Evet, karşı Icebreaker'da.
Tamam tamam tamam. Öldürdüm
Of,
Öldü, öldü.
öldürdüm.
çok iyi.
Çok iyi.
Oğlum ultim çok iyiymiş lan.
Sen intihar bombacısı gibi bir şey değil mi? O patlıyor galiba.
Ultim ortaya bir şey yaptı. İçine çekti adamı.
Evet.
Abi salmıyorlar.
Sen de?
Gidiyorum.
Hadi. Aman tanrım.
Son bir vuruş vur.
Abi direkten döndü. <laughs> Aldım topu, gidiyorum.
Abi atarsın. At.
Gol.
Helal be.
Oh. Let's go.